Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ahirete irtihalinin ardından bir zamanlar siyah transporterlarla kendi ülkesinde kendi vatandaşlarını kaçırıp kaybeden, bütün kamera kayıtlarına rağmen hiçbir hesap vermeyen, kanun nizam tanımayan MİT Başkanı sıfatlı kişi vefatın ardından Dışişleri Bakanı sıfatıyla mücadelenin bitmeyeceğini söyledi. Cumhurbaşkanı sıfatıyla Erdoğan da bunu söyledi. Bitiremezler çünkü çok kirlendiler. Bunlar çocukları anneleriyle, anneleri çocuklarıyla tehdit ettiler. Zulmün yani her çeşidini yaptılar. Nedir bu? Kur'an-ı Kerim'de neye tekabül eder? Şimdi de tuttu dört yüz elli dokuz kişiyi alıp, Melek anneyi alıp yaşlı bir kadına ters kelepçe yaptılar. Neden yapıyorlar bunları? Kur'an-ı Kerim'de bunlara işaret eden şeyler var mı? Kitabın ortasına buyurun, Allah'ın kelamına bakalım. Çünkü içimizi aydınlatacak, aklımızı tatmin edecek ve bekleyişimizi anlamlı hale getirecek odur. Buyurun kitabın ortasında buluşalım. Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Önce Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ardından Melek Anne'yi aldılar. Bunlar semboller üzerinden, hani devletler semboller üzerinden hareket edermiş ya, daha ziyade derin devlet diyelim buna. Semboller üzerinden hareket etmeyi çok seviyorlar. Melek İpek anneyi aldılar. Önce bunun çocuğunu aldılar biliyorsunuz. Hapislerde çürüttüler, yapmadık şey bırakmadılar, mallarına çöktüler. Akın Bey'i ve annesini diz çöktürmek istediler, olmadı. Şimdi Melek anneyi aldılar, çocuklarını anneleriyle tehdit ediyorlar. Bunlar daha önce anneleri çocuklarıyla tehdit etmişlerdi. Kanserli çocukları kıvrım kıvrım kıvranan anneleri aldılar. Bırakmadılar. Evlat acısıyla annelerin yüreğini yakıp diz çöktürmek istediler. Başaramadılar. Başaramazlar da çünkü iman böyle bir şey. Hele ahir zamanda iman avuçta bir kor ateşi tutmak gibidir demiş Peygamber Efendimiz. Yaşıyoruz. Yani bunlar oluyor. İnsanın insanlığını sıfırlayacak ne kadar açık nokta varsa her taraftan geliyorlar. Ama bunlar insan olanı elmas gibi imanıyla parıl parıl parlar hale getiriyor. Yeri neresi bunun Kur'an-ı Kerim'de? Mesela dünyayı tercih edenlerle ahireti tercih edenler.
Kur'an-ı Kerim kavramlarını kullanarak söyleyecek olursak, kafirler, müşrikler ve ehli dünya. Bu üç gruptaki insanlar ahireti tercih edenlere ne yaparlar? İşte Buruç suresi bunu gösteriyor. Diyor ki ateş, çukurlar kazdılar, içlerine ateş doldurdular, müminleri cayır cayır yaktılar, bir tane dönen olmadı. İman böyle bir şey. Ve bu hadiseleri gördüğünde müminler diyorlar ki çıktığımız yolda bunların olduğunu biz biliyorduk. Demek ki doğru yoldayız, karşımıza bunlar çıktı. Hani kafirler, müşrikler yapar da namaz kılan, Kur'an okuyan, İslam'ın şiarı olan her şeyi kullanan, cami çıkışlarında konuşmalar yapıp en ön safta namaz kılan insanlar bunu neden yaparlar? Bunun da Kur'an-ı Kerim'de bir yeri var mı? Evet, bunun da Kur'an-ı Kerim'de bir yeri var. İbrahim suresi üçüncü ayet. İbrahim suresi işte böyle mümin topluluklarda dünya ahiret ayrımına geldiği zaman yol, ahirete doğru gidenlerle dünyaya gidenler, doğru gidenler arasındaki macerayı anlatır. Üçüncü ayet, اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Bunlar ahireti bildikleri halde dünya sevgisi ağır bastı ve dünyayı tercih ettiler. Şimdi bakın size on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçten sonra saraya çok yakın birisinin, Erdoğan ailesine çok yakın birisinin söylediği bir sözü nakledeceğim. Bir arkadaşımdan bunu dinledim. Yani benim açımdan kaynak son derece güvenilir yani. on yedi yirmi beş Aralık'ın ardından Erdoğan diyor ki ahiretime mal olacağını biliyorum ama bunları bitireceğim diyor. Bakın, ahiretime mal olacak biliyorum. İşte neden bu tercih yapılıyor? Dünya tatlı geliyor. Ahirete inanılıyor ama dünyanın tadı ağır basıyor. Ahiret gelecekte. Peşin olan ağır basıyor. Ve ben bunları ahiretime mal olacak biliyorum ama bitireceğim diyor. İşte macera tam üçüncü ayette olduğu gibi bu şekilde başlıyor. Aslında bunun daha öncesi de var. Fakat burada gün yüzüne çıkıyor. Sözlü ifadesini net olarak burada buluyor. Peki bu tercih yapıldıktan sonra ne olur? Bu tercih yapıldıktan sonra ikinci aşama gelir. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ Ve yasuddûne an sebilillah. İkinci aşama, Allah'a giden yolu kapatmak isterler. Yani ahireti tercih edenler eğer sembolik olarak görünen ve düşman ilan edilen hizmet mensuplarıysa hiç kimse onlardan olmasın. Onlardan olanlar dağılsın gitsin. Milat ilan ettiler ya, on yedi yirmi beş Aralık'ı milat ilan ettiler. Dediler ki bundan önce bundan sonra dağılın gidin. Kimse dağılmadı. on beş Temmuz oldu. üç Ağustos Din Olağanüstü Şurası'nda Erdoğan diyor ki hala inanmadığınızı biliyorum ama deniz bitti diyor. Bundan sonra onları terk etmemiş olanlar aynı muameleyi görürler. İnsanlar terk etmiyor ama dünyayı tercih edenler ne yapıyor? Aynen ayetin ikinci aşamasını yapıyor. Ve yasuddûne an sebilillah. Allah'a giden yolun önüne bir set çekip burası girilmez diyorlar. E, becerebilirler mi? Engelleyebilirler mi? Engelleyemezler. Ha bununla da kalmıyor. Hadi onlara gitmediniz. Bununla da kalmıyor. Ve yebgûneha iveca. Dünyayı tercih ederek yaptıkları o sapmayı herkesten beklerler. Biat edeceksiniz. Diz çökeceksiniz. Onların istediği açıklamaları yapacaksınız. Onları alkışlayacaksınız. Bir yeri terk etmeniz yetmiyor. Onların kulu kölesi olacaksınız. Ve yebgûneha iveca. Bediüzzaman Hazretleri otuz tane ayeti ele aldığı birinci şuada bu ayetleri böyle taşları yerine koya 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 açıklar. İsteyen oraya bakabilir. Ne olur peki? Böyle yaparlar da ne olur? İnsanların bir kısmı içeri girer, hapse girer. Bir kısmı sürgüne gider, hicret diyarlarına gider ve o hicret diyarlarına gidenlerin önü açılır. Allahu Teala onları nimetleriyle perverde eder. Hani burada Emre Uslu'nun bir analizi oldu. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin cenazesinin ardından diaspora, Amerika'daki diaspora, cemaat diasporası, biz diasporayı kullanmayız. Çünkü biz meseleyi dünya ahiret ayrımından gördüğümüz zaman bir devlete, bir memlekete bağlı olarak götürmeyiz. Mülk Allah'ındır. Biz gözümüzü diktiğimiz hedef itibariyle ahirette haşir meydanına nurdan minberler üzerinde giren insanların arasında olmayı seçtik. Allah sonuna kadar gitmeyi nasip etsin. O mesele arzın tamamında Allah'ın insan olarak yarattığı kim varsa hepsine ulaşmayı gerektirir. Bu ulaşma Hedefine giderken engel teşkil edecek hiçbir şey ayağa pranga olarak bağlanamaması gerekir. Elbette ki milli olarak milli bağlarımız son derece güçlüdür. Elbette ki doğduğumuz topraklarla aramızda fevkalade bir alaka vardır. Biz vatanımızı çok seviyoruz, yurt dışında duramıyoruz. yirmi sekiz Şubat'ta bu çok modaydı. Öyle vatansevermiş ki adamlar yurt dışına gittikleri zaman üç günlük biletle iki günde işleri bitince bileti öne aldırıp hemen ikinci gün geri dönüyorlarmış. O kadar vatanlarını seviyorlarmış. Halbuki biz meseleye şöyle bakarız. Vatanınızı eğer seviyorsanız Çar Deli Petro gibi vatandan ayrılır gider, teknolojiyi öğrenip gelip ülkenizi kalkındırmak üzere Baltık Körfezi'nde işçi olarak iskelede çalışırsınız gerekirse. Eğer vatanı gerçekten seviyorsanız, eğer milletinizi gerçekten seviyorsanız, milletinizin yükselmesi için lazım gelen ömür boyu vatandan ayrılıksa ömür boyu vatandan ayrı durursunuz. Gerçeklerle yalanlar zaten böyle birbirinden ayrılır. Onun için biz diaspora değil, hicret deriz. Ve hicret diyarı artık geri dönülmez, vatan olmuş yerdir. Artık orada o nurdan minberlerin üzerindekilerden biri olmak üzere elinizden gelen her şeyi yaparsınız. Vatanınızı da seversiniz. Vatanınızın, kültürünüzün değerlerini gittiğiniz yerlerde artı değer olarak taşır ve oralarda temsil de edersiniz. Ama bir diaspora mantığına asla mahkum olmazsınız. Bu hicrettir. Sizler muhacir olursunuz. Şimdi işte kıymetli arkadaşlar, Allahu Teala vaat ediyor. Diyor ki eğer diyor Allah için yurdunuzdan yuvanızdan edilirseniz ki edileceksiniz. İbrahim suresinde konunun akışı zaten böyle gider. Edileceksiniz. Onlar size üç şık sunacaklar. Diyecekler ki ya bizim gibi olursunuz, yani on yedi yirmi beş Aralık miladından sonra dönersiniz, o yoldan ayrılırsınız, ayrılmazla, ayrılmakla kalmaz, bizden olursunuz, diz çökersiniz, elimizi öpersiniz, verdiğimiz ihsanları alırsınız ve bizimle birlikte saray kulları olarak rahat rahat yaşarsınız. Birinci şık bu. İkinci şık ya da buradan gidersiniz. Bakın şimdi Türkiye'de bu şık da iptal ediliyor. Ya onlardan olursunuz ya hapiste yer bulursunuz. Ters kelepçe olursunuz. İki tane şık sunuluyor. Bu üç tane Özellik, ehli dünyanın özelliği. Peki bunların zindanlardan zindan beğen dediği insanların üç özelliği nedir? Biz de kendimizi hani eğer bu suredeki ahirete inananlardan olarak görmek istiyorsak kendimizi kontrol etmemiz gereken bir liste var. Bu listede otuz birinci ayette gelir. Allahu Teala bunlara kullarım der. Bunlar bir, sağlam bir imanları vardır. İki, sağlam bir namazları vardır. Üç, infak ederler. Şartlar ne olursa olsun infak ederler. Bu üç şey varsa işte Allahu Teala bunlar benim kullarımdır diyor. Bu kullar hapislere düşerler, sürgünlere, biz ona hicret deriz, onlar sürgün der. Hicret diyarlarına giderler. Allah hicrettekilerin önlerini açar, imkanlar verir, dünyanın kapılarını da onlara açar. Geride kalanlar ne olur? Bu zulüm altında inim inim inler mi? Hayır, inim inim inlemezler. Peki ne olur geriye dönenler? İbrahim Aleyhisselam kıssasından hemen sonra gelen ayet. kırk ikinci ayet diyor ki: "Ve la tahsebennallâhe gâfilen." Zannediyor musunuz? Allah haşa haşa haşa. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ya bir saniyenin bilmem kaç milyonda biri kadar bile ona gaflet arız olamaz. Haşa, böyle bir şey olamaz. Ve la tahsebennallâhe gâfilen amma ya'meluz zalimun. Allahu Teala'yı zalimlerin yaptığından bir saniye olsun habersiz mi zannedersiniz? Yok böyle bir şey. Allah her şeyi biliyor. Zalime fırsat verdi. Bunun hikmetleri sonra anlaşılacak. Sonra bunlar ortaya çıkacak. Peki zalimin sonu ne olacak? İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fihil ebsar. Onlar bir güne erteleniyorlar. Hani zaman uzadıkça bunlar da kendilerini haklı görüp haklı anlatmaya çalışıyorlar ya. Zaman uzadıkça böyle kendilerine daha da bir güven geliyor. Biz tuttuğumuzu koparıyoruz, el attığımızı alıyoruz demeye başlıyorlar ya. İşte bu tam yaptıkları zulüm tuzaklarının içine çekilmeleri anlamına geliyor. Ne zamana kadar? Liyevmin, bir gün var. O gün hangi gün? Liyevmin belli değil. Nekire belli değil. Yani hiç ummayacakları bir gün. Hiç beklemedikleri bir an. Teşhasu fihil ebsar. İşte o gün o manzarayla Buruç suresinin inne batşe rabbike leşedid diye gelen finali var ya, İşte o finalle karşılaştıkları zaman Allah'ın batşının, yani yakalamasının ne kadar şiddetli olduklarını gördükleri an, daha doğrusu ansızın yakalandıklarında gözleri taş kesilmiş, yuvalarından böyle pörtlemiş derler ya, işte öyle olur. Öyle olur. Buradan Yunus suresine intikal edelim. Yunus suresinde helak olanların seçtiği yoldan gidenler için onlar da böyle azgınlaşıyorlar ve şöyle deniyor. Fantazıru inni ma'akum minel muntazirin. Bekleyin bakalım. Ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim. Siz bir şeyler yapıyorsunuz, biz yaptıklarına katlanarak bekliyoruz. Sizin yaptıklarınıza katlana katlana bekliyoruz. Ama Buruç suresinde olduğu gibi ister dünyayı tercih edenler, ister küfrü tercih edenler, ister şirki tercih edenler olsun. Allah diyene zulmedenin o batşı şedid ile yakalanacağı bir gün vardır. İşte biz o günü bekliyoruz. O gün geldiği zaman hapistekiler de çıkarlar. Hemen arkadan gelen ayet zaten çok açık söylüyor bazı şeyleri. Burada önemli olan nedir? Siz anneleri çocuklarıyla, çocukları anneleriyle tehdit ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bunlar hocalarının ölümünün ardından bunlara şiddetle gidersek üzerlerine artık hocaları da yok, zayıf düşerler, çözülürler diyorsunuz. Bilmiyor musunuz ki onlar hocalarına değil Allah'a inandılar. Bilmiyor musunuz hocaları onları kendine değil Allah'a çağırdı. Hocalarını bunlar çok seviyorlardı diyeceksiniz. Bilmiyor musunuz? İman edip salih amel işleyeni Allah kalplere sevdirir. Onun için vüt yaratır. Bu hocayı sevmek değil. Hocanın Allah'a kulluğundan dolayı Allah'ın insanların kalbine koyduğu sevgidir ve Allah'tan ötürüdür. Şimdi Asr-ı Saadet'teki bir örnekle bu meseleyi bitirelim ve buradan toplumumuza ve saray ahalisine bir cümle, bir çift söz söyleyelim. Ümmü Mesleme ve Ebu Mesleme, yani Mesleme'nin annesi, babası ve çocukları Mesleme hicret etmek üzere yola çıkmışlar. Fakat kadının ve erkeğin kabilesi yollarını kesmiş. Hop demişler Ebu Mesleme'ye. Sen gidiyorsun da bu kadın ve çocuğu nereye götürüyorsun diyorlar. Karısını kadının kabilesi alıyor, çocuğu erkeğin kabilesi alıyor, kadını da çocuğundan ayırıyorlar. Ebu Mesleme Medine'de Kadın kendi kabilesinin elinde, çocuk Ebu Mesleme'nin kabilesinin elinde ve bu bir sene sürüyor. Ümmü Mesleme geliyor bir yere, orada çocuğuna ağıtlar yakıyor, kocasına ağıtlar yakıyor. Şimdi bakın, bir erkek var, karısı elinden alınıyor. Bir kadın var, çocuğu elinden alınıyor. Bir çocuk var, anasından babasından ayrılıyor. Şimdi ya sen nasıl bir anasın ya? Yani değer mi? Çocuğunu alsana gidip de. Ya sen nasıl bir kocasın? Senin karını aldılar, çocuğunu aldılar ya. Değer mi yani? Gidip karına çocuğuna sahip çıksana diyen kimse çıkmıyor müminlerden. Bunlar da hiçbir zaman böyle bir şey düşünmüyor. O yüreği yaralı ana bir sene ağıt yakıyor. Ama hiçbir şekilde geri adım yok. Bir sene sonra ne oluyor biliyor musunuz? O ağıtları duyan bir müşrik gidiyor, diyor ki ya siz ne biçim insansınız diyor ya. Bir kadın, bir çocuk böyle bir hayat yaşattırılır mı diyor ya. Alıyor çocuğu kadına veriyor. Kadın da çocuğunu alıyor ve yola çıkıyor kocasına doğru, tek başına. Çöllerde ona buna yol sora sora geliyor ve kocasına ulaşıyor. İşte iman böyle bir şey. Dünyayı tercih edenler aslında bu hikayelerin hepsini biliyor. Şimdi gelelim saraydakilere. Firavun'un sarayında bile mümin-i ali Firavun derler bir erkek, Asiye ana derler bir kadın vardı. Bu sarayda o kadar mı nasipsiz ki hiç kimseden ses çıkmıyor. Mekke müşriklerinin arasında Ümmü Seleme'yi çocuğuna kavuşturacak bir müşrik de olsa karakterli insan vardı. Bu saray ahalisine yakın yerlerden, AK Parti'nin içinden tesir edecek bir tane insan yok mu? Ya siz ne yapıyorsunuz diyeceksiniz. Diyecek kimse yok mu? Bu arada hani görüntüler yansıdı ya, Yozgat'tan hemşerim, anam, yaşlı bir kadın, benim memleketimden bir kadına ters kelepçe yapmışlar. Elhamdülillah, o memleketin insanı olarak diyorum elhamdülillah ki bu şartlarda o yaşına rağmen ters kelepçeyi yerken bile o analarımız Allah diyor ve Allah yolunda gidiyormuş. Ona ters kelepçe taktıran memur nereli bilmiyorum. Hani burada memleketin bir önemi yok. Kötü insan her yerden çıkar, iyi insan da her yerden çıkar. Ama benim memleketimden o yaşında ters kelepçeyi yiyen ama Allah dediği için bu kelepçeyi yiyen bir kadın çıktı ya. Elhamdülillah. Biz işte biliriz bu yol dikenlidir. Bu yol zordur.
Bu yolda inanmışların başına en ağır şeyler gelir ve onlar Allah demenin karşılığını bu zorluklara hiç aldırmayarak gösterirler ve bütün bütün dünya bu zorluklarla neyi görür? Bu insanların Allah'tan ve ahiretten başka hiçbir derdi yok. Eğer dertleri dünya olsaydı, eğer dertleri devlet olsaydı, eğer dertleri sizin derdiniz gibi olsaydı sizin gibi olurlardı. Ama sizden gelen her şeye katlandılar, bir adım geriye atmadılar. Anneleriyle tehdit ettiniz şerefli insanları. Bak anan elimizde dediniz. Siz kendinize yakışanı yaptınız. Allah'a inanan, Allah diyene yakışanı yapıyor. Onu yapmaya da inşallah devam edecek. Ve diyoruz ki fantaziru inni ma'kum minel muntazirin. Gözlerinizin taş kesileceği bir gün var. O gün ne zaman biliyor musunuz? Hiç beklemediğiniz bir an. Allah o anı yakın etsin. Kıymetli arkadaşlar, imanla, azimle, tevekkülle, sebatla, sabırla bu yolda yürümeyi Allah bize nasip etsin. Bir an bile geri dönme duygusu ne hayalimize gelebilsin ne kalbimize. İmanı hakiki hayalimize, evhamımıza, aklımıza, hislerimize, kalbimizin en derin noktasına öyle bir taht kursun ki nereye dokunsalar oradan Allah sadası çıksın. Bu duygularla hepinize imanla nurlanmış kalpler diliyorum. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar imanla kalın, sebatla kalın, azimle ve tevekkülle kalın.